Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerim, kıymetli dinleyicilerimiz, bir Evim Mescidim Olsun programıyla daha sizlerle beraberiz. Evde kaldığımız şu günlerde her gün akşam saat dokuzda evimizde kitap okuyoruz, hadis-i şerif okuyoruz, evimizi mescitlere çevirmeye çalışıyoruz inşallah. Bu konuda sizlerin hassas olduğunu, hassasiyet gösterdiğinizi biliyoruz ama bizden yine de bir hatırlatma olsun. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, Evim Mescidim Olsun programımızın bu bölümünde Maun suresini inşallah beraberce anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Maun suresi Mekki sure iniş sıralamasında, nüzul sıralamasında on yedinci sırada yer alan, Kur'an-ı Kerim'in sıralamasında da yüz yedinci sırada yer alan bir suremiz. Namazda, namazlarımızda hepimizin okuduğu kısa surelerden bir tanesi. Sure kısa olmakla beraber anlamı, vermiş olduğu mesaj gerçekten üzerinde durulması, düşünülmesi gereken mesajlardan bir tanesi. Hemen suremize geçelim. Birinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle ifade buyuruyor. Eraeyte, gördün mü veya e, düşüncen nedir? Bu konuda görüşün, reyin nedir veya gördün mü? Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soru olarak yöneltilmiş olsa bile, yani muhatap, T zamirinin muhatabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmuş olsa bile, Kur'an-ı Kerim'i okuyan, Kur'an-ı Kerim'le muhatap olan bütün müminlere, bütün insanlara bir hitaptır. Eraeyte, gördün mü veya görüşün, reyin nedir? Neyi gördük mü? Hangi konuda görüşümüzü, reyimizi soruyor Rabbimiz? Ellezî yükezzibu biddin. Dini yalanlayan kimseyi, dini yalanlayanı gördün mü? Buradaki din ifadesini Fatiha'daki Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi manasında, yani ahiret günü, kıyamet günü, yevmül ahireh, yevmül kıyame, yevmü yub'athun, yeniden diriltilme günü, ahiret günü, kıyamet günü olarak anlayan müfessirler var. Ve e, müfessirlerin bir kısmı buradaki din ifadesini, ed-din e, eşittir el-İslam manasında İslam'ı yalanlayanı gördün mü? Fakat surenin siyak ve sibakına, bütününe baktığımız zaman buradaki din ifadesinin kıyamet günü olduğu, ahiret günü olduğu, hesap günü olduğu konusundaki müfessirlerin görüşü daha tercihe şayan gözüküyor.
Zira Fatiha'mızda da Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi ifadesiyle anladığımız bizim nedir? Din kelimesinden hesap günü, ahiret günüdür. Fe, o öyle yalanlayan, ahireti öyle yalanlayan kim, kimsedir ki ذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ ne yapar? Aynı şekilde bu şahıs yetimi hor görür, yetimi iter kalkar, yetimi ötekileştirir. Buradaki da'a yed'u ifadesi, yani e, yetimin ısrarlı duruşuna rağmen, yetimin kendisinden bir e, kendisine herhangi bir zararı olmamasına rağmen yetimi hor görme, yetimden rahatsız olmayı fiziki müdahaleye, fiili müdahaleye çevirme manası var. Burada e, ayeti kerimenin mefhum muhalifinden şunu anlamamız lazım ki, yetimleri koruyup gözetmek inanan mümin insanın tavrıdır. Eğer bir insan yetimi hor görüyor, onu itip kakıyorsa, işte bu iki ayeti kerimede tarif edilen inkarcı, münkir insan tipinin içerisine girmiş olur. Burada hemen şunu hatırlatmakta fayda var. Maun suresinde Rabbimiz iki tane insan tipinden, karakterinden bahsediyor. Her ne kadar bu surenin sebebi nüzulü olarak işte As bin Vail hakkında indiği ifade edilmiş olsa bile bu bir insan tipolojisidir, bu bir karakteristik bir özelliktir, İnkarcıların e, özelliğidir. Nedir? Ahireti inkar etmeleri artı yetimi de hor görüp yetime fiziki, fiili müdahalede bulunarak onu ortamdan uzaklaştırmalarıdır. Ve la yahullu ala ta'amil miskin. Ve ne yapmaz o ahireti inkar eden, yetimi hor gören şahıs? Yetimin doyurulmasını, yoksulun, miskinin yedirilmesini de engeller, özendirmez. Yani kendisi yetimi, yoksulu, miskini yedirmediği gibi, nimetlendirmediği gibi onu yedirecek, doyuracak olan kimselere, miskinin yemeğine de mani olur. Yani bu artık şöyle ifade edelim, kendisini beğenmişlikte, enaniyette, gururda bir üst zirvedir. Kendisi yapmadığı gibi hayır işini, yetimin veya miskinin doyurulmasını, miskini doyuracak, fakiri doyuracak olan kimseyi de engeller. İşte bu nedir? Günümüzde de e, karşılığı olan bir insan psikolojisi, bir karakterin dışa yansımasıdır. Günümüzde de mesela işte e, diyelim ki Allah'ın nimet verdiği zengin, varlıklı bir kimseye, ya arkadaş fakire, yoksullara, miskinlere yardım et denildiği zaman hemen ne diyor? Allah'ın doyuracağını, doyurmadığını Ben mi doyuracağım? Allah diyor doyursaydı ya, Allah da verseydi ya ona. Allah'ın vermediğini ben niye vereyim diye hemen böyle bir savunma psikolojisi içerisine giriyor. İşte bu münkirane bir tavırdır. Bu mümin, Müslüman tavrı değildir. Devam eden dördüncü ayeti kerimede Rabbimiz ikinci insan tipine, ikinci insan karakterine geçiyor. Nedir? Fe veylül lil musallin. Veil olsun o namaz kılana. Şimdi burada ilk başta baktığımız zaman sanki namaz kılmanın Allah tarafından e, kabul edilmediğini, yani veil olsun demek, yazıklar olsun, yuh olsun manasında sanki Allah tarafından namaz kılanlara böyle bir e, ikaz, böyle bir e, ted, e, böyle bir uyarı var gibi gözüküyor ama e, buradaki namaz kılmanın hangi namaz kılanları olduğunu birazdan ayeti kerimenin devamında ifade edeceğiz. اَلَّذ۪ينَ hum, o musalliler, o namaz kılanlar ki nedir? An salatihim sahun, namazlarından gaflet içerisindedirler. Namazın özünden, şuurundan uzaktırlar. Burada çok güzel bir incelik var. اَلَّذ۪ينَ hum fi salatihim değil. Şayet اَلَّذ۪ينَ hum fi salatihim olmuş olsaydı o zaman e, şunu anlayacaktık ki eğer biz de namazımızda e, yanıldığımızda, hani e, farzı tehir ettiğimizde, vacibi terk ve tehir ettiğimizde sehiv secdesi yapıyoruz ya, biz de yanılabiliyoruz, namazımızda dalgın olabiliyoruz. İşte biz de namazımızda dalgınlıkla yanıldığımız zaman e, bu ayetin kapsamına girmiş olacaktık Allah muhafaza ve Allah Celle Celaluhu'nun veil olsun, yazıklar olsun hitabına, itabına muhatap kalacaktık. Onun için buradaki an salatihim sahun, namazlarından gaflet içerisinde olanlar, yani namaz geldiği halde ya işte işim var, çalışıyorum, daha emekli olmadım, daha yaşım genç, ileride kılarım gibi bir takım mazeretlerle namazı kılmayıp geciktirenler, namazın e, öneminin farkında olmayanlar, Allah Celle Celaluhu'nun namaza vermiş olduğu ehemmiyetin şuurunda olmayan kimselerden bahsediyor Rabbimiz. Yani şimdi böyle insanlar nedir? Aslında e, münafıklık özelliği gösteren, münafık olan insanlardır. Namazı e, Allah-u Teala'nın bir emri gibi değil de sanki böyle zorunluluktan yapılması gereken ya da e, boş zamanlarda yapılması gereken, yapılmasa da olur cinsinden bir iş gibi, bir fiil gibi görürler ve bundan dolayı da işte namazın önemini, ehemmiyetini kavramadıklarından, bilmediklerinden dolayı namazı savsaklarlar. Yani namazın bütününden, namazın bir ibadet olmasından, onun bir kulluk görevi olmasından gaflet içerisindedirler. Yoksa eğer burada Rabbimiz fi salatihim buyurmuş olsaydı an salatihim yerine, o zaman bizim namazda sehven, hataen, dalgınlıkla yapmış olduğumuz yanlışlar da bu parantez içerisine girerdi ve Allah muhafaza o zaman nedir? Biz bu işin altından kalkamazdık. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ ve o kimseler nedir? Bu e, namazlarından gaflet içerisinde olanlar mürai kimselerdir. Ne demek mürai? İki yüzlü kimselerdir. Yani e, inanmadığı halde inanıyormuş gibi gözüken, müminlerin yanına geldiği zaman ben sizdenim, ben de Müslümanım deyip, fakat kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman e, bunun e, baş başa kaldıkları zaman ben Müslümanlarla alay geçiyorum, dalga geçiyorum, ben sizdenim e, şeklinde içerisindeki imanını ortaya koyan kimselerdir. İşte namazı savsaklamayı, namazdan gaflet içerisinde olmayı Allah Celle Celaluhu ne olarak e, görüyor? Bir e, münafıklık alameti, bir riya alameti, mürailik olarak değerlendiriyor. Ki e, Mü'minun Suresi dördüncü ayeti kerimede e, müminlerin namazlarında huşu içerisinde olduğunu Rabbimiz ifade ediyor. Ha, müminler namazlarında huşu içerisinde olma, olurlarken işte münafıklar da namazlarından gaflet içerisinde olan kimselerdir. Son ayeti kerime, Maun Suresi yedinci ayeti kerime ve yemne'ûnel ma'un ki bu son kelime aynı zamanda son kavram bu sureye ismini veren kavramdır. Maun Suresi ismini bu son ayeti kerimedeki maun ifadesinden almaktadır. Ve yemne'ûne, yani o e, namazlarında gaflet içerisinde olan kimseler, e, namaz kıldıkları halde bunu üşene üşene kılanlar veya savsaklayarak kılanlar ya da kılmamalarına bahane gösterenler aynı zamanda e, maunu da ne yaparlar? E, engel olurlar. Buradaki maundan kasıt küçük yardımlar manasına geliyor.
Bu küçük yardımlar, maun ifadesini müfessirler şu şekilde anlamışlar. Bir, zekat diyenler olmuş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in diğer ayeti kerimelerinin pek çoğunda namaz ve zekat peş peşe zikredildiğinden dolayı namazını kılanlar, zekatını verenler şeklinde. Burada feveylül lil musallin, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarından gaflet içerisindedirler ve zekatı da engellerler. Zekatın verilmesini de gönülleri razı gelmez, mani olurlar diye maun ifadesini zekat olarak anlayanlar olmuş. Bunu da şöyle yorumlamışlar. Zekatta biz ne yapıyoruz? Malımızın kırkta birini veriyoruz. Yani malımızın kırkına göre bir nedir? Çok küçük bir hayırdır. Çok küçük bir kısmıdır. Ondan dolayı maun ifadesini zekat olarak anlayan müfessirler olmuş. Fakat müfessirlerin diğer bir kısmı, büyük bir kısmı buradaki maun ifadesinin hani insanların birbirine ödünç olarak vermiş olduğu, istemiş olduğu, yani komşunun komşudan mesela diyelim ki işte keserdir, çekiştir veya kap kacaktır gibi, yani kullanıp geri iade etmek üzere ödünç olarak istemiş olduğu her türlü insanın işine yarayabilecek küçük e, aletler, edevatlar şeklinde anlayanlar olmuş. Yani burada bu mürai şahıs, iki yüzlü münafık olan e, şahıs, bu karakterdeki insanlar namazdan gaflet içerisinde oldukları gibi, e, inkarcı olan şahıslar, surenin baş kısmında anlatılan e, yetimin, miskinin yedirilmesini, doyurulmasını bile e, hoş görmedikleri, engelledikleri gibi insanların kendi aralarında yapmış oldukları ufak tefek yardımları bile ne yaparlar? Engellemeye çalışırlar. Bunu buna mani olurlar. İnsanların diğer insanlara faydası dokunmasından rahatsız olurlar. Evet, değerli izleyicilerimiz, bu suremizde Rabbimiz iki insan karakterinden bahsetti. Bu iki insan karakterinin birincisi inkarcı olan, ahiret gününe inanmayan, ahiret gününe inanmadığından dolayı hesap vermeyecekmiş gibi şuursuzca, bilinçsizce hayat yaşayan ve e, toplumun alt kesimi dediğimiz yetimi, öksüzü, miskini hor gören, hakir gören, onları e, itip kakalayan, onlarla e, muhatap bile olmayan, onların doyurulmasından, yedirilmesinden rahatsız olan insanlar. Diğerleri de, diğer ikinci karakter de e, inanmadığı halde inanıyormuş gibi gözüken veya amelde münafıklık dediğimiz Allah-u Teala'nın emretmiş olduğu amelleri savsaklayarak yapan veya yapmamak için bahaneler üreten, bununla beraber e, insanların birbirine faydası dokunmasını, hayrı dokunmasını da engelleyen, bundan rahatsızlık duyan insanlar. Rabbim bizleri bu iki karakterdeki insanlardan olmaktan muhafaza buyursun. Rabbim bizlere inanmış olduğumuz İslam'ın bütün güzelliklerini, bütün inceliklerini, nezaketini, ahlakını yaşamayı nasip etsin. Rabbim şu zor günlerimizde bize yardımcı olsun, yardım etsin ve biz de bu suredeki çizilen karakterlere girmeme adına şu günlerde evlerinde olan komşularımızı gözetmeyi, onlara yardım etmeyi, onların ihtiyacını gidermeyi göz ardı etmeyelim. Şu günlerde toplumun düşkün, zayıf, hasta ve yaşlılarına daha fazla rahmet ve merhamet kanatlarımızı açalım diyorum. Böylelikle bir programımızın daha sonuna geldik. Evlerimiz Rabbimizin Nur Suresi otuz yedinci ayeti kerimede ifade ettiği, içerisinde Allah'ın zikredildiği evlerden olmayı nasip eylesin. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim, kıymetli izleyicilerim.